Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'de seviyeler gerçekten çok mu önemli? Bunu test edeceğiz. Oynayacağım Kraliyet destesi bu. dokuz bin kupada oynayacağım, maçlara geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. Japonlu bir oyuncu var sanırım. Bol şans diyerek başlayalım. Mezar taşı dışında tüm kartlarım on dört seviye. Çünkü mezar taşı yerine koyabileceğim herhangi bir kart bulamadım. Şöyle mezar taşı atarak açılış yapalım. Şimdi iskelet kral atabilirim. Hem yetenekle toplamış olurum böylelikle. Rakibimiz Tazı, Kraliyet Devi, Mezarlık, bu tür destler oynama seçeneği var. Çünkü mezar taşı var destesinde. Eğer mezarlık kullanıyorsa benim avantajım okçular olması, anka kuşu olması yavru ejder için. Ama şöyle kötü bir durum var ki rakibimiz on beş seviye. Okçuları bilerek elimden çıkarıyorum. Hani kartlar çöplüğü geçsin istemiyorum. Güzel bir alev topu. Tamam. Mezarlık atmaz herhalde burada. Ben yine şöyle bir balıkçı atayım da. Tomruğu şurada sallamak zorundayım. Bir de iskelet kral, hasar yemeyelim. Güzel. Rakip eğer iksiri düzgün bir şekilde sayabilseydi bence tersten atak yapardı. Çünkü iksirim gerçekten çok az şu an ama doldurma imkanı sağladı. Hem de yeteneğim de doldu iskelet kralda. Buz büyücüsünü niye terse doğru attı onu da anlamadım ya. Şu anka kuşu ile körple keselim. Okçular ile de mezarlığı temizleyelim hemen. Güzel oldu. Eşleşme en azından bende sayılır. Şimdi atak yapabilirim. Rakibi savundum, kontra atağa çıkıyorum. Barbar vanilya atar bence okçular için. Şöyle iskelet kralımızı atalım, yetenek toplayalım. Herhalde mezarlık basmaz burada değil mi? Güzel. Elinde şu an mezarlık bas varsa basması gerekirdi bence. Çünkü büyük ihtimalle savunamazdım. Mezar taşını şöyle atalım. Rakiple küçük prensli versiyonu kullanmıyor. Bu da benim işime geliyor. Çünkü küçük prens için zehir gerekiyor ama bende zehir yok. Şu okçuları bölelim. İkisine birden zehir atamasın. Güzel bir alev topu fırsatı. Kraliyet devini burada bastım. Hem anka kuşu var hem de evrimli okçum var. Şöyle bir iskelet kral. Kule takası deniyor. Şöyle bir tomruk atalım oraya. Et kule takasını başaramadı. Ben rakibin kulesini aldım ama benim kulemi alamadı. Son on beş saniyesi kaldı sayılır. Bundan sonra full defans yapmam gerek. Mezar taşını şöyle atalım. on saniye, dokuz saniye. Süresi bitiyor.
Evet. İyi oyundu. İlk maçımızı kazandık ama hani seviyelerden dolayı değil, eşleşme bende olduğu için kazanabildim. Umarım diğer maçlarda da bu kadar şanslı olabiliriz. Evet, şu anda ikinci rakibimizi buldu. W W W isimli oyuncu var. Bol şans diyerek başlayalım hemen. Okçuyu bence bölebilirim. Oo, Hacı da beni destekliyor yandan. Evet. Balıkçı atmayacağım arkadan. Tomruk sallayıp desteğe döndürelim. Şöyle anka kuşunu sağ köşeden bırakabilirim. Destesini tam olarak anlam çıkaramadım ama balıkçıyla ana kuleyi açmayı planlıyorum. Evet, alev topu atmak zorunda kaldım orada. Aman diyeyim Devisket, kulede patlama. Kulede patlamadı değil mi? Balıkçı ile şöyle Dart Goblin'i hemen çekelim. Güzel bir tomruk. Uy, ucu ucuna kurtardık paçayı. Şimdi çarpı bir de beni zorlayacak büyük ihtimalle çünkü iksir olarak bayağı geriye düştüm. Rakibin de iksirini sayamadım. Bu bol şansı toksiklik için yapıyor ama. Ben maç sonunda buna sağlam bir emoji atacağım gibi duruyor ama. Bu arada maç bayağı çekişmeli olursa güzel olur. Video süresi uzun olsun istiyorum. Biraz şöyle on iki on üç dakika. Bu arada başımdan geçen talihsiz bir olayı da anlatmak istiyorum hazır videodayken. Ben bu videoyu daha önce çektim. Ama ekran kaydında mikrofonu kapalı unuttuğum için yani boşa konuşmuşum. <laughs> on beş dakika çok güzel maçlar oynamıştım ama. Keşke o videoyu yayınlayabilsem de işte ses yok ama. Birazcık arkaya attı fıçıyı, dikkat etmedim ama pek de sorun olmaz gibi. Bir dahakine daha dikkatli oluruz fıçıyı tutarken. Soldaki prensese bir şey atmayacağım. E, iksirden tasarruf yapalım. Kuleye vurabilir biraz, sorun değil. Balıkçıyla şöyle çekebilirim. Kuleye vursun da istemedim ya. Evet. Çarpı iki geldi. Arkadan kraliyet devi döndürmeye başlayabilirim. Şimdi Devisket olduğu için Devisket öldüğünde bombası patlıyor ve kart toparlamama engel oluyor. Rakip o yüzden bayağı avantajlı durumda şu an. Evet. Nasıl deste bu ya? Dart Goblin'li Devisket. Devisket normal de. Dart Goblin'li Kraliyet Evdesi ilk defa gördüm. Bu arada sol tarafta iki tane evrimim var. Evrimin Kraliyet Devi'ni de bastım. Ne yapacaksın? Balıkçı ile şöyle Devisket'i çekelim. Okçularıyla temizleyelim. Bak bir tane okçu sattı beni orada. Güzel vuruyoruz, güzel. Şu Ali topu atmak zorundayım. Balıkçı ile şöyle çekelim kraliyet devini.
Güzel. Kraliyet Devi versus Kraliyet Devi de Kraliyet Devi'ni balıkçıyla ortaya çekmeniz gerekiyor ki hani çok daha rahat savunabilirsiniz. Burada biraz İskelet Kralı beklettim. Tomruğu şöyle hemen gönderelim. İskelet Kral güzel yetenek topladı. Balıkçıyla şöyle çekelim. Aman dikkat. Mezar taşını atmam gerekiyor. Kraliyet Devi vurmasın. Her ne kadar hasarda önde olsam da dikkat etmem gerekiyor. Çünkü yakaladı mı rakip affetmeyebilir bizi. Evet yani o alev topunu da yanlış atmazsın be. Şu an bayağı sıkıntılı durumdayım. Tomruğu şöyle gönderdim. İskelet Kralım döndü. Maalesef o fıçı vuracak. İskelet Kral terse döndü. Balıkçıyı şöyle atalım. Bak ya alev topunu da kaçırdım orada. Bayağı fail oluyor şu an video. Balıkçım tekrardan döndü. Mezar taşım geldi hemen ama evrimli kraliyet devi kuleye vuruyor. Balıkçı hemen. Aman ya çok kötü oldu bu. Bas kraliyet devini bas. Bir de okçular. Şöyle tomruk hızlı bir şekilde. Vur kraliyet devi. İşte bu. Son saniye rakip bayağı iyi comeback attı ama maçı biz kazandık. İyi oyundu diyelim. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Evet şu anda videomuzun son rakibi olan üçüncü rakibimizi bulduk. Bol şans diyerek başlayalım. Açıkçası bir önceki ekran kaydında mikrofon kaydetmediği için daha mutlu oldum. Çünkü bir önceki maç gerçekten çok iyiydi. Yani maç bir ona gitti bir bana gitti. Ama sonunda da benim kazanmam bayağı iyi oldu. Evet şimdi oyunumuza odaklanabiliriz. Madencisi varmış, balıkçıyı atalım. Hasar yemeyelim. Evet şu anlık destesini tam anlamadım ama bir zamanlar iki nokta dokuz iksirlik bir madenci destesi vardı. Onu anımsattı bana ama muhafızlar bozdu tabii ki. Tamam şöyle anka kuşunu atalım. Bir de alev topu atacağım ya. Hasar yemek istemiyorum. Zaten seviyeler düşük. Oynamak da zor oluyor o yüzden. Şimdi burada anka kuşu var diye gidip de agresif bir kraliyet devi basmayacağım. Gerçi basabilirdik, muhafızları yok şu an elinde. Eşleşme benim için kötü. Umarım yenebiliriz. Evrimli okçuları çalıştırmayı deneyeceğim bu maçta sürekli. Şöyle iskelet kralı atalım, özellik toplayalım. Yalnız o okçuları iskelet kralı öldürmeseydi daha iyi olabilirdi benim için. Tam o okçu uğraşacak, yapacak hiçbir şey yok.
Ben sağ taraftan oynamaya devam edeceğim. Şöyle sol tarafı bir anka kuşu atalım. Acaba balonu nereden atacak? Onu şu anlık merak ediyorum. Bence sağ taraftan atacak çünkü anka kuşu elimden çıktı. Evrimli okçuları da şöyle çalıştıralım. Hem büyüsü var mı onu öğrenmiş olurum. Büyüsü varsa zaten şu anda maç bitti. Balon vurmasın kuleye ya. Çarpması varmış ama bence boş harcadı. Evrimli okçular çünkü şu an yaşıyor. En azından bir tanesi. Balıkçı ile şöyle hemen çekelim. Şövalye. Güzel. Vur kraliyet devi. Bir kere daha vursaydın keşke. Tomruğu sallamak zorundayım. Tamam, kart toparladık. Kraliyet devi geliyor. Muhafızlar attı. İksiri şu an az. Bir de yetenek. En azından aynı yönden kart toparlayıp bana saldırsın istemiyorum. Güzel güzel kraliyet devi kuleye vuruyor. Okçulara şöyle bir alev topu atalım. Kraliyet devi daha fazla vursun kuleye. Evet, rakibi bayağı güzel yakaladık. Teşekkür ederim rakibe. Tamamdır, şöyle kalp de atalım yani. Rakip biraz şaşırdı çok profesyonel oynadığım için. <laughs> Evet, iyi oynadım. Şimdi seviyeler hakkında konuşacak olursam hazır maç sonuna gelmişiz. Yani bence on dört seviye ile on beş seviye arasında pek bir fark yok ama zorlandığım yerler tabii ki oluyor. Mesela önceki maç bayağı zorlandım. Bundan hani daha fazla farkı varsa seviyelerinizin tabii kupa yükselmeniz veya lig kasmanız zor olabilir ama evet, bu videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.